Tabii ki önceki gece uyumadım. Giderek bütün dünyada fenomen haline gelmeye başlayan ve Amerikan futbolunun mega şovu Superbowl devre arası şovunu... Önce şunu söyleyeyim. Bugüne kadar gördüğümüz en olağanüstü devre arası şovuydu. Mega bir Broadway şovu izledik. Şov bitiminden bir saat içinde yüz özel jet havalandı. Tarihi bir geceydi ve sahnede Trump karşıtı bir gösteri olacağını bildikleri halde Amerikan yerleşik düzeninin bütün önemli insanları oradaydı. Final maçından önce maçın yapılacağı şehire bin özel jet indi. Maç bittikten bir saat sonra yüz tanesi dönmek için havalanmıştı bile. Sadece o maç ve o tarihi anda orada olmak için gelmişlerdi. Trump'ı delirtecek bir geceydi.
Apple Music on üç dakikalık çok iyi bir videosunu yapmış. Apple Music bu şovun yakım çekimleriyle on üç dakikalık harika bir videosunu yapmış. Tavsiye ederim. YouTube'dan bulup izleyin. Çünkü bu şovun ayrıntılarını böylesine çarpıcı biçimde ne stadın içinden ne de televizyon ekranından seyretmek mümkün. Pedro Pascal figüran, Lady Gaga asolist altı uvertür. Tarihi bir geceydi.
Mega kahramanlarla sıradan insanların aynı kareye girdiği, omuz omuza dans ettiği yeni bir kalabalık gördük bu şovda. Düşünün, Pedro Pascal gibi bir Hollywood devi, devasa bir kalabalık içinde gönüllü figüran olarak rol aldığı, birkaç saniye görünebildiği. Lady Gaga gibi bir megastar, asolist altı salsa şarkıcısı olarak sahne aldı. Karol G ve Cardi B gibi dev şarkıcılar da birer saniyelik figüran olmayı kabul etmiş. Sosyolojisi güçlü, anlamı farklı bir geceydi. Üç yıl önce bir Bad Bunny şarkısını listeme aldığımda, bundan üç yıl önce, Bad Bunny'nin bir şarkısını ilk defa N R bir F M'de pazar günleri yayınladığım Top yirmi listesine aldığımda bazı arkadaşlarım yadırgamıştı.
Hip hop'u müzik olarak kabul edemeyen bir arkadaş grubumdu bu. O günden beri herkese şunu anlatmak istedim. Hip hop ve punk ama Bad Bunny bu müziği çok farklı bir yere taşıdı. Hip hop'u Jamaika'nın Rasta kültürü ve onun reggae'siyle birleştirdi ve ona Latin Amerika'nın salsa kültürünün renklerini verdi. Bu yeni müziğin adı reggaeton oldu. Müzikte yerli ve milli ambalajının patladığı gece. Müzikte milli ve yerli kavramının hem sonu hem de başlangıcıydı bu tarz. Latin ülkelerinin milli ve yerli müziğini şahane bir metamorfozla küresel bir müzik haline getirdi. Son yirmi yılın Türkiye'sinde en sevmediğim üç kavram üst akıl, dış güçler ve milli ve yerli kavramları oldu.
Çünkü bu üç kavram da sıradanlaşmış baskı biçiminin renkli ve gurur verici bir ambalajı haline getirildi. Bir rejimin bütün vasatlıkları bu ambalaj içinde. Şov biterken ekrana yansıyan şu söz her şeyi anlatıyordu. Dün geceki şov işte bu popülist ideolojinin iflasıydı. Ama aynı zamanda vasatlığı aşan, yerliliğe de küresel yolları açan bir geceydi bu. Bad Bunny şovu biterken stadın tepesindeki ekrana gelen şu söz her şeyi çok güzel özetliyordu. Bu gökyüzünün altında nefretten daha güçlü tek şey sevgidir. Ben buna adalet ve merhameti de ekliyorum.
yüz dört yaşındaki filozofun kendini kanıtladığı gece. Dün gece yüz dört yaşına gelmiş Morin, gerçek medeniyetler ancak kozmopolit toplumlardan çıkacaktır diyordu. Bu iddiası Amerika'nın en maga spor arenası olan Super Bowl finalinde kanıtlandı. Milli ve yerlicilerin böldüğü toplumları gayrimilli reggaetoncular birleştiriyor. Bu şov bize şunu anlattı. Popülist liderlerin bütün dünyada artık en büyük iktidar aracı haline getirdiği böl ve yönet, yani kutuplaştırma stratejisinin sonuna yaklaşıyoruz. Bugünün gerçek ve yeni kutuplaşması artık, milli ve yerli kelimesinin arkasına saklanıp iktidarlarını tahkim etmeye çalışan yaşlı popülist siyasi oligarklarla dünyanın genç enerjisi arasındadır.
Bu hareket spor ve eğlence dünyasından başladı. Mutlaka yaşlı siyasetin kalelerine de ulaşacaktır. İlk işaret pazar günü geldi, ikincisi Nisan'da gelecek. Dünya böyle bir dalgayı bin dokuz yüz altmışların başında yaşadı. Sonucu bin dokuz yüz altmış sekiz Mayıs reformları oldu. bin dokuz yüz seksenlerin başındaki müzik devriminin sonucu, o on yılın sonunda Berlin Duvarı'nın yıkılmasıydı. Üçüncü dalganın ilk işaret pazar günü Portekiz'den geldi. Şimdi üçüncü dalga geliyor. İlk işaret pazar günü Portekiz'den geldi. Sosyalistler seçimde popülist sağı ezdi geçti. İkinci işaret Nisan'da Macaristan'dan gelecek. Asıl büyük işaret önce Nisan'da Macaristan'da yapılacak seçimlerde gelecek.
Avrupa'da popülizmin en güçlü kalesinin derebeyi Orban'ın partisi seçimde ne sonuç alacak göreceğiz. Yılın üçüncü işareti Kasım'da Amerika'dan. Bu gecenin sonuçları orada da bitmiyor. Kasım'da A B D seçimleri var. Egosu, ülkenin eski cumhurbaşkanını maymun olarak gösterecek kadar kendinden geçmiş popülist bir zihniyetin ne olacağını o gün göreceğiz. Hepsi bir sınama olacak. Bu şarkıda bunun benim Anadolu insanımla ne ilgisi var diyenlere gelsin. Tabii şöyle bir soruyu da daha şimdiden işitiyorum. Bunun benim Anadolu insanımın... Siz de öyle düşünenlerdenseniz? Tamam. Sizi dün gecenin ütopyasından. Dünya bu mega şovu izlerken aynı gece Orta Doğu'da neler olmuş bir bakalım.
Aynı gece LAZKİYE valisi memur kadınlara makyajı yasakladı. Çok kısa bir uykudan sonra sabah uyandığımda şok bir. Ben o şovu seyrederken Suriye'nin LAZKİYE valisi kadın memurların makyajlı işe gelmelerini yasaklamış. Buyurun, bölgemizin bir gerçeği. H T Ş genleri uyanmış. Yer altına inen Hamenei'yi reformcuları tutuklatıyor. Şok iki. İran'da kırk yıldır iktidarda oturan yaşlı ruhani lideri Hamenei'yi, Hamenei'yi artık elinde genç insanların kanı olan ve gün ışığına çıkamayan yaşlı bir despoto. Son yorgun mermilerini atıyor.
Bu da bölgemizin son yirmi dört saatinin bir başka gerçeği. Sıradanlaşan kötülük yer altında, yerüstüyse artık genç enerjinin. Sıradanlaşan kötülük Orta Doğu'da yer altına indi ve melanetini oradan saçmaya devam ediyor. Yerüstü ise dün gece seyrettiğimiz genç şöleni yapan küresel müzisyenlerin. Batı ile Orta Doğu arasındaki sınır da işte tam burada başlıyor. Yani Atatürk Misak-ı Millisi'nin bittiği sınırda. Güzel bir geceden kalan umutlu bir son söz. Bölgemizin bu gerçeğine karşı yine de bilelim ki böyle.